Evet, davul zurna alıyoruz. Zeynel Parmaksız, Allah senden razı olsun. Ben kırk yıldır Avrupa'dayım. Davul zurnayla ta babam, amcam evlenmişti. Benim düğünüm davul zurnayla olmadı. Bizim bu hasretimizi gideriyorsunuz diyorlar. Avrupa'dan özellikle Sepetçioğlu çok istek oluyor. Bir bölümü de arıyor. Ya Zeynel Parmaksız, sabah sabah kafamız, beynimiz şişiyor davul zurnayla diyor. İki arada bir derede kaldım. Ama bizim kültürümüzün parçası. Şu an bizi Kastamonu'dan Kültür Bakanlığı Daire Başkanı Nezih Yıldırım ve Şenol Çeliker de izliyorlar. Buradan sevgili Daire Başkanıma ve e, Şenol Çeliker'e çok teşekkürler. İyi izlemeler. Kastamonu'ya saygı, sevgiler. Şimdi Kastamonu'dan bir kardeşim aradı beni. <coughs> Kastamonu'da engelli bir kardeşimizin Kastamonu'da bir engelli kardeşimizin arasında oluyor böyle yönetmenim. Tedavi görmesi için sosyal güvenceye ihtiyacı var. Bir iş istiyor. Kastamonu'daki iş adamlarımız, sizden rica ediyoruz. Ekranda Zeynel Parmaksız sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz altmış yedi elli yedi elli yedi iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Bu kardeşimize yardımcı olalım. Tedavi görmesi gerekiyormuş. S S K'lı olması gerekiyormuş. Kastamonu'daki duyarlı insanlardan rica ediyoruz. Ayrıca Kastamonu'da yine bir engelli kız kardeşim arıyor. Biz biliyorsunuz daha önce yirmi iki akülü araba, manuel araba verdik. Sağ olsun Cemil Yaşkabak şu an bir manuel araba daha bir ihtiyaç sahibi vardı. Az önce reklam arası sözünü verdi. Allah razı olsun, şu ana kadar iki tane manuel, bir tane akülü araba aldı. Birini de hatta Basri Kaptan'ın verdiği rapor o engelli kardeşimize Sarayüzü'ne göndermiştik. Cemil Başkan ve Mustafa Lafçı alıvermişti.
Doğrudur.
İki araba gönderdik oraya. Allah razı olsun duyarlı insanlardan. Bu engellilerimize yardımcı olalım. Akülü aracının aküsü bitmiş. Bu da altı yüz elli T L kadar bir meblağ tutuyor. Bu kardeşim mağdurmuş. Kastamonu'ya ve Boyabat'ta bir garip Mustafa abimizin aküye ihtiyacı var. Engelli arabasının, akülü arabanın aküsüne iki tane akü lazım. Eğer hayır hasenet seviyorum diyen varsa yarın hak dünyaya varınca olacağız bir karınca, orada sorgu suali sorunca ne diyeceğiz, bunu da bir düşünelim. Ne verirsen elin ile o da geliyor vallahi senin ile öbür tarafa. Mesaj çok. Evet, Avrupa'da bizi izleyen Hollanda'da şu an Recep Demirel, babaları ve oğulları Erol Demirel, Metin Demirel Hollanda'dan bizi izliyorlarmış. Almanya Dortmund İsmail Koca'ya, Avusturya Linz'de bulunan bütün İbrahim babam olmak üzere hepsine, Sebahattin'e, Efe Paşa'ma, hepsine buradan saygı, sevgi, selamlar. İnşallah Avrupa yöremiz töremiz olursa Hollanda, Almanya, Avusturya gideceğiz. Örf, adet, gelenek, geleneklerimizi orada nasıl yaşıyorlar çekip, görüntüleyip <clears throat> yayınlayacağız. İnşallah Allah nasip ederse. Sevgili Basri Kaptan, ben bugün şaşırdım.
Bugün çok şey var. Allah şaşırmaz.
Yüz küsür tane benim telefonumda mesaj. Maşallah bir reklam arasında telefon açıyorlar. Bunlar hep telefonla gelen mesajlar. <laughs> Hangi birini okuyacağız? Şunu okuyalım en azından. Saraydüzü Belediye Başkanımız Hasan Peker bizi izliyormuş. Buradan selamlar. Başarılar diliyoruz. Tekrar aday ve Yusuf Öztürk de aday. Bütün adaylarımıza başarılar. Ve e, Saraydüzü Meclis Üyesi Tevfik Biçer izliyormuş. Bütün Saraydüzü'nde bulunan Biçer ailesine, Hikmet Biçer de muhtar adayı, ona da başarılar diliyoruz. Recep Yayıkçı, Haççay Köyü Dernek Başkan Yardımcım izliyormuş, selamlar. Osman Usta burada zaten. Haççay Köyü Dernek Başkanım Osman Usta, nereye kayboldun sen, mikrofon veremedim. En diplere oturmuş.
Arkalara gitmiş.
Mehmet Dündar da en diplerde, o da en diplerde. Remzi Başı demin kaybettim, şimdi buldum. Evet, <laughs> İnşallah zaman olursa ona göre bir söyleşimiz olacak. Ali Osman'dan bir şarkı, ondan sonra vakte göre bakacağız. Bodrum'dan Gündoğan AK Parti Teşkilatı izliyormuş. E, telefon açtılar, mesaj çektiler, saygı, sevgi, selamlar, başarılar diliyorlar. İstanbul Bilgin Turizm ve çalışanları başarılar diliyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, Avukat Göktan Yolcu'nun hukuk bürosundan izliyorlarmış. Teşekkür ediyoruz. Küçük Bakkalköy Türk Telekom'dan e, Şaban Bey'e teşekkürler. Akbelen Köyü'nden İdris Yaşar ve ailesine teşekkürler. Ve Akbelen Köyü'nün Mustafa ve e, Fazlı Akbaş da geldiler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Dernek yöneticilerimiz Basri Kaptan'ın yanında oldular, sağ olsunlar. Rizeli Songül e, e, başarılar diliyorum demiş. E, Hamdi Yazıcıgil başarılar diliyor. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ve İstanbul Boyabatlar Derneği, İspoyder, Turgay Kaçmaz, Uğur Kaçmaz ve sevgili futbolcu kardeşim Altan İspoyder futbol takımında, ona da Allah rahmet eylesin. Babası rahmetli oldu. Başsağlığı diliyorum. Bütün erkeşlere, Süleyman Kaçmaz'a, Uğur Kaçmaz'a, Fazlı Dayıma hepsine saygı, sevgi, selamlar gönderiyoruz buradan. İzmit e, Beşeler Köyü'nden Nihat Solmaz bizi izliyormuş. Selamları var. E, biz de teşekkür ediyoruz. Hüsnü Saygın Yukarı Akpınar Köyü muhtar adayı Mehmet size de, ona da başarılar. Boyabaş Şıhlı Köyü Seydiler'den izliyorlarmış. Teşekkür ediyoruz ilgi alakalarına. Semiha Şakir Huzurevi sakinleri izliyormuş bizi. Buradan huzur evindeki bütün yaşlılarımızın ellerinden öpüyoruz. Saygı sevgiler. Gülhan Güllü'ye de başsağlığı diliyoruz. Babasını kaybetti. İspoyder Dernek Başkan Yardımcım ve Yukarı Akpınar Köyü Dernek Başkanı Ali Şahin e, aramış. Başarılar diliyor sevgili başkanım. Hepsine çok teşekkürler. Biraz sonra okuyabildiğim kadar okuyacağım. Mesajlar da çıktı geliyor şimdi. Onları da alacağız. Evet başkanım, biraz dinlendin. Neler söyleyeceksin? Ben yoruldum. Seni dinleyelim.
Evet.
Şimdi ben e, şeyden başlamak istiyorum. Yani buraya gelme sebebimiz benim meclis üyeliği aday adaylığımı destekleyen arkadaşlarıma önce teşekkür ediyorum. Şimdi Nimetullah Başkanımız bizim e, Balıkesirli. Bunu niye Sivaslı, niye şey değil dediler ama Nimetullah Başkanımız genç.
Şimdi başkanım orada bir yanlış anlaşılma var.
Onu ben düzelteyim dur orayı.
Şunu ben bir açayım. Ben bir, ben bir açayım, sen de düzelt.
Sen yoruldun.
İsa Kabakçı başkanım yıllarını vermiş adam. Dernekçiyiz biz. altı yüz yedi yüz bin her yerde bizim siyasetçilerimiz olsun, dernekçi olsun konuşmalar yapıyor. Ama on tane belediye başkanı aday adayımızdan bir tane aday yapılmıyor. Dert bu, konu bu. Ee, Nimetullah Topu başkanın Balıkesirli olması ya da aday olması değil konu. O başka yere, başka bir şey anlatmak istiyor. Sinoplular siyasi partilere üye olun dedi. Üye olun. Onu anlatmaya çalıştı. Evet buyur.
Anladım. Şimdi Nimetullah Başkanımız bizim beş yıl teşkilat başkanlığımızı, yani ilçe başkanlığımızı yaptı. Ondan sonra teşkilatla çok sahayı, teşkilatı çok iyi tanıyan bir başkanımız olarak bizim gönlümüzde yatan on dört adayın içinde Nimetullah Başkan'dı. Ve bunu da gösterdiler. Şu an biz yani e, dünkü Kadir Topbaş Bey geldi, işte projelerini anlattılar. Beraber oturup konuştuğumuzda yani Ataşehir için AK Parti'nin ciddi projeleri var. Başkanımızın ciddi projeleri var. Ataşehir'de bir mesire alanı yok. Kayışdağ'ını mesela komple bir mesire alanı olarak böyle orayı tesis olarak yapmayı düşünüyoruz. İşte gümrüğün olduğu yeri e, yeşil alan yapıp orayı bir meydan olarak koruyup orada bir e, okullar yapıldı. Şimdi oraya iki tane İmam Hatip okulu yapıldı. Lise yapıldı. Bunun gibi işte hali oradan kaldırıp bu projelerimiz hep var. Halin yerine yine yeşil alan yapmayı düşünüyoruz.
Başkanım, Nimetullah Topu başkanımı ben bir ayarlayayım. Burada e, Aslan abi siyaset gündem programı yapıyor. Buraya bir konuk alalım onu. Projesi neyse Aslan abiyle, gazeteci Aslan abiyle güzel bir şey olur. O projeleri oradan anlatsın. Şimdi Basri Kaptan e, meclis üyesi olursa ne yapacak?
En güzeli. Ne yapacak?
Şimdi Basri Kaptan, burada Basri Kaptan eğer sıraya girip de
Ya da olmasa <coughs> üzülürüz biz. Olması lazım.
şimdi
Ömer Başkanıma da bunu diyeceğim yani.
yani Basri Kaptan olarak ben şunu diyorum. Yani ben burada e, tabii ki benim hemşerilerim, arkadaşlarım gibi görünebilir ama biz aslında Kayışdağ'ında ben doksan beşten beri oradayım, esnafım. Yani bir bölgemizde sadece Kayışdağ olarak düşünmeyelim. Anadolu yakasında bütün sivil toplum örgütleriyle altmış tane altmış tane dernekle görüşüyoruz biz.
Darıca'dan Büyükçekmece'ye kadar.
Yani altmış tane derneğin e, ne yaptığını biliyoruz. Bunların başkanlarıyla görüşüyoruz. Bizim yani Maltepe'dir, bizim Kartal'dır, bizim işte her bölgede dernek başkanlarımız var. Her bölgede şubelerimiz var. Ee, biz TÜSTEF olarak on üç tane, on dört dernek olduk. on dört dernek olarak e, kurulduk. Ama biz Anadolu yakasını, Sinoplu'yu, yani herkesi temsil edebilecek bir yetki verilirse ben e, hemşerilerimi,
Artık Karadeniz Konfederasyonu üyeyiz. Anadolu Konfederasyonu'yla ilişkilerimiz var.
bizim insan olması yeterli.
Nihat Başkan burada.
Yani tabii ki önce, öncelik yakınlarımız, bu destekleyen arkadaşlarımız tabii ki bunları değerlendirecektir. Yani ama biz bütün hemşerilerimize, biz memleketi ayırmadan ben onları temsil edebileceğimi, E, Ataşehir Belediyesi'ni alırsak biz orada e, her hemşerimizin işini ya da öncülük yapabileceğimizi ben burada söz veriyorum. Benim söz verebileceğim şey bu.
Bu lazım. İşte bu lazım. Bunu sorduk sana.
Bir hemen ekleyeyim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet başkanım.
Şimdi Ataşehir Belediyesi'ni biz geçen dönem kaybettik. Bundan ders çıkarttık. AK Parti olarak hatalar yaptık. Ama bu dönem bu hataları yapmayacağız. Biz e, buradan bugün Battal İlgezdi'yi açıklayacaklar büyük ihtimal. Biz Battal İlgezdi'ye buradan bir mesaj gönderiyoruz. Diyoruz ki o emanetimizi bize geri ver. Biz Ataşehir'i doğru yerlere alacağız. Biz yöneteceğiz. Biz buna talibiz. Ataşehir bizimdi, bizim olacak diyoruz. Ataşehir'e haksızlık yapmaya çalışıyorlar. Bir Kadıköy daha oluşturmaya çalışıyorlar. Eskiden Kadıköy'ü E beşin üstü olarak algıladılar. Yıllarca E beşin üstüne hizmet vermediler. Şimdi de Batı Doğu Ataşehir olarak ayırdılar. Kayışdağ, İçerenköy, Ferhatpaşa, Çamlıca Mahallesi bu mahalleleri yine hor görüyorlar. Varoş olarak görüyorlar. Bunun böyle olmadığını bu halk bu sefer söyleyecek onlara. Biz Ataşehir'i evvelallah alacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın bu konuda.
Tamam. Başkanım inşallah önemli olan niyetmiş. Niyetinden dönme. Kimseye kanma, dürüst ol sonra utanma demiş. Bu şeyi biz yapalım. Gerisini Allah kerim diyoruz. Ataşehir Belediyesi'ne de çok faydalandık. Eşyalar götürdük. Verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür edelim. Kim hayırlıysa olsun hiç fark etmez. Bize hizmet edenin biz kulu kölesi oluruz.
Bir şey bir şey daha ekleyeyim. Şimdi burada yani C H P Ataşehir Belediyesi'nde şunu yaptı. Bizim bir tane hemşerimiz, genel başkanımız İsmail Kabakçı'yı yani orada hor gördüler.
Evet. Oradan yaralıyız. Oradan yaralıyız.
Orada bizim hemşerilerimize yanlış yaptılar. Yani İsmail Başkan'a yani orada bir yabancı gibi İmam Hatipli olması nedeniyle özellikle bu ayrımcılığı yaptılar.
Evet. Orada, oradan yaralıyız.
Şimdi İsmail Başkan'ın Battal İlgezdi eğer aday olursa ben diyor yani bana yapılan haksızlığın karşısında olacağım, AK Parti'ye destek vereceğim. Biz İsmail Başkanımıza Battal'a destek verip Sinoplu olarak nasıl kazandırdıysak şimdi Battal'ın karşısına geçip AK Parti'yi kazandırmak için mücadele edeceğim diyor. Ben buradan Genel Başkanıma şimdiden teşekkür ediyorum bu davranışından dolayı. Onun Genel Başkanımızın olması gereken yer zaten e, sağ bir yer olması gerekiyordu ama bir haksızlık oldu, bir orada ilgisizlik oldu ya da bir talihsizlik. Siyaset bazen insanı farklı yerlere taşıyabiliyor. Kendi elinde olmadan bazı şeylerle karşılaşabiliyorsun. O yüzden inşallah Genel Başkanımız bu Ataşehir'in tekrar AK Parti olmasında bize destek olacak. Burada Ataşehir Doğru eller yönetecek. Hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Sarıgül diyorlar. İşte Sarıgül şöyle böyle diyorlar. İhraç edilen, yolsuzluktan ihraç edilen bir başkanı şimdi tekrar bize Büyükşehir adayı gösteriyorlar. İnanın İstanbul'da biz alacağız. Ataşehir'de birçok belediyede alacağız. Hak edildiği gibi belediyeciliği biz öğrettik. Türkiye'de biz başlattık. AK Parti olarak belediyeciliği biz yapacağız. Özellikle de Ataşehir'i alıp biz Ataşehir'de hizmet vereceğiz.
Başkanım, başarılar diliyorum. İnşallah Allah kalbine gönlüne göre verir. Evet Ömer Başkanım, vallahi herkesin talebini görüyorsun.
Evet. Zeynel Başkanım, e, şunu bilmenizi istiyorum.
Sana görev çok düşüyor bu konuda.
Ataşehir'de AK Parti'nin elli beş bin üyesi var. elli beş bin üyeli bir AK Parti ailesi Ataşehir olarak şu an bizi izliyor.
Evet.
Bundan emin olun. Ve e, hepsine de ben buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Hepsine saygılar.
Şu anda ilçedeki S K M binamızda arkadaşlar toplanmışlar, bu programı izliyorlar.
Buradan saygı, sevgiler.
Evet, hepsine selamlarımı, saygılarımı onlara da ayrıca gönderiyorum. Nimetullah Başkanım, e, Sayın abim size cevap olsun diye söylemiyorum. Hem Ordulu, hem Sivaslı, hem Sinoplu, bütün yöreleri temsilen genç, İstanbul'un en genç belediye başkan adayımız. Basri Kaptan kardeşim de e, biraz önce bahsettim. Biz sonuna kadar Basri Kaptan'ın yanındayız. Bunun e, Nimetullah Başkanım da farkında, ilçe başkanımız da, S K M başkanımız da, il yöneticimiz de bunların farkında. Biz elimizden geleni yapacağız. Arkadaşlar bizde şart yok. Yani illa olacak değil mi? Ama olması için ne gerekiyor onu yapacağız.
Sağ ol başkanım.
Cav-, pardon, Cavit kardeşim e, biraz önce bir dili sürçtü herhalde.
En güzel konuşmayı da o yaptı.
Evet, beş yıldır AK Parti işkence çekti.
Mesajı güzel verdi.
O C, şey, Ataşehir Belediyesi diyecekti herhalde, dili sürçtü. Ben onun için kendisine evet <laughs> bildireyim. Ben tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Buradan e, tüm Ataşehir'e Basri kardeşimi desteklemek için de mahalle başkanı arkadaşlarıma, kaç tane mahalle kadın kolları, gençlik kolları teşkilat olarak tamamen arkasındayız. Bu arada İnönü Mahalle Başkanım Nazım kardeşim de, onlar da Basri Kaptan'ın aynı zamanda hemşerisi. Başka türlü yapmalarında bir şansları yok.
Aynı yönetimde, aynı kaderi paylaşıyor.
Aynı yöreler, aynı kaderi paylaşıyoruz. Onların da desteklerini sonuna kadar bekliyoruz.
Ömer Başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol Ömer Başkanım. Sinoplu sanırım on bir tane aday aday var meclis üyesi.
Evet.
Birisi belli bir kere. Ama ikincisi illa Basri Kaptan olmalı. İki kişi olmalı orada. Birisi belli. O birisi kontenjandan girecek sanırım. İsmini de vereyim. Coşkun Yıldız. Çok da sevdiğim bir abim.
Evet. Ee, Sayın Başkan, e, şöyle söyleyeyim. Öyle bir kontenjanda şu an kimsenin bir garantisi yok.
Bilemiyorum.
Ben Basri Kaptan'la bunu birkaç, evet.
Sana emanet. Emanet namustur bizim için. Sana emanet ona göre.
Basri Kaptan'la da birkaç gece konuştum.
Tamam. Tamam başkanım.
Garanti olan bir şey yok ama biz Basri Kaptan için elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapacağız.
Tamam başkanım. Tamam başkanım. Evet Cemil Başkanım, Çorum Dernekler Federasyonu olarak, bir Ataşehirli olarak, bir İnönü Mahallesi olarak, bir Basri Kaptan dostu olarak ne diyeceksin?
Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi biraz önce siz e, reklama girmeden önce bir şey söylediniz.
Sivil toplum örgütleri siyaset ha, siyasette her ne hikmetse siyasete sokulmamış, yanlış yönlendirilmiş ama ben diyorum ki sivil toplum örgütleri mutlaka ve mutlaka siyasette olmalıdır.
Partisi pırtısı olmaz. Evet, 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 evet. Olmalı.
Yani olmaması için hiçbir neden de yok. He, sivil toplum örgütlerinin partisi, A partisi, B partisi olmaz.
Evet.
Ama tüm hemşerilerimize, sivil toplum örgütleri olarak bizlere düşen görev nasıl yardımcı oluruz, nasıl yapabiliriz? Onun peşinde olmamız lazım. Bakın biz e, geçen hafta pazar gün e, Çorum Milletvekilimiz Sayın Salim Uslu ve Meclis İdare Amirimiz pazar gün geldiler. Kendileri bir kahvaltı verdik karşıda Gazi Osman Paşa'da. Bu kahvaltıda biz Çorumlu meclis üyemizi, belediye başkanımızı, e, muhtarlarımızı hepsini tanıştırıp bir kahvaltı yaptık. Çok güzel bir ortam oldu.
Evet, o gün gelemedim program vesilesiyle.
Ha, o gün sizler de davetli gelemediniz. Onun için ben diyorum ki Sinoplu kardeşlerime Basri Kaptan'ın mutlaka ve mutlaka bir yerlere gelmesi lazım.
Ama başkan buradan selam gönderdik, başarılar diledik canlı yayında. Kahvaltıya gelemedik.
Ha, biz izleyemedik, izleme imkanımız olmadı. Biz de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, biraz önce reklam arasında Süleyman Başkanım da aradı. Herhalde e, Başbakanımız e, İstanbul'a geliyormuş.
Çok selamlar.
Onu karşılamaya gittiler. Yoğun programlarından dolayı gelemediler. Aslında ben onu davet ettim, geleceklerdi. Oraya gittiler. Şu anda gelemediler. Onların da hepinize sevgi ve selamları var.
Çok teşekkürler başkanım.
Biz Basri Kaptan'ın e, bir Çorumlu olarak İnönü Mahallesi'nde olsa he, Çorumluyuz, kendimizden sorumlu değiliz.
Çorumluyuz, Sinoplu'dan da sorumluyuz.
Çorumluyuz, Sinoplu'dan da sorumluyuz.
Ne diyeceğim?
Basri Kaptan'ımıza sonsuz desteğimizi vereceğimizi buradan beyan ediyorum.
Evet.
Hepinize saygılar, sevgiler.